Evet, gereği düşünüldü. Yaz bakalım kızım.
Hakim Hanım, daha yerinize oturmadınız. Nasıl düşündünüz?
Trafikte geldim de ben bayağı düşündüm o sırada. Yaz kızım sen. Hı. Çocukların velayetinin babaya verilmesine.
Çocukların velayeti babaya mı?
Evet, bir saniye. Ee, benim geçici süre annede kalmama.
Ay bu ne saçma karar böyle.
Ee, evet, ben bu şehirde yeni atandım. O yüzden geçici süre sende kalacağım. Çocukları başım kaldırma benim. Babada kalsınlar. Ben çıkınca velayeti geri verdiririm sana. Ee, babanın anneye e, aylık dört bin beş yüz T L nafaka yaz kızım. Ben tamamlarım üzerine. Ben kalacağım, yardım ederim sana. Ne oldu, beğenmedin mi kararı? Hayır, daha yeni atandık buraya. Ev bulana kadar sende kalacağız işte. Ben çocuklarla yaşayamıyorum. Babada kalsınlar. Yabancıya gitmiyor ya. Pardon beyefendi, mahkemede olduğumuzu unutmayalım lütfen. Ha, bir ara gözünüz dalar gibi oldu da o yüzden şey yaptım. Tamam. Bu arada kullanmadığın pijama falan var mı? Benim bavulları da açmadık da. Ha tamam, senden pijamayı kullanırım, tamam. Tamam. Ee, boşanmayı şu an erteliyorum dört ay sonrasına, tamam. Aysel Hanım, siz bekleyin, beraber eşyaları götürelim isterseniz size.